Bu şu an gördüğünüz Sümela Manastırı. Sümela Manastırı. Eskiden tarihi bir alan. Arkadaşlar, burada dere var. Bir dakika. Burada dere var. Annem gelsin beni tutacak. Ben buradan taş alacağım bir tane. Şuradaki şu kırmızı olan çok güzel. Mükemmel güzel. Çok güzel. Çok sevdim. Onu almayı düşünüyorum. Başka da bir taş almayı düşünüyorum. Bir de böyle sonra bir de Sümela Manastırı mı ne öyle bir şey vardı. Oraya gittik, gezdik, dolaştık. İşi çok güzeldi. Yapmayı deneyeceğim. Videomu koymayı deneyeceğim. Belki olur. Bak şurada da şelalesi var. Çok güzel. Buradan da gidiyor işte. Nereye gidiyor acaba? Çok merak ediyorum. Nereye gidiyor? Aa, alttan şeye gidiyormuş. Bu da ben. Görüşürüz.